Saadet Partisi ile devam edelim. Bana sorarsanız Türkiye'nin en önemli sorunu ekonomi değil, terör değil, dış politika değil, eğitim değil. Kuşkusuz bunların hepsi önemli sorunlar. Ama bana sorarsanız Türkiye'nin en önemli sorunu deprem. Depreme hazırlık. Bugün Saadet Partisi basının karşısına geçti ve İl Başkanı Fesih Bingöl gündemi değerlendiren bir basın açıklamasında bulundu. Depremi de hatırlatmayı ihmal etmedi. Saadet Partisi İl Başkanı Fesih Bingöl, parti binasında düzenlediği haftalık basın açıklamasında depreme hazırlık ve ülkenin ekonomik gündemine dair değerlendirmelerde bulundu.
Kıymetli mensupları, değerli dava arkadaşları, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Toplantımıza dolayı teşekkür ediyorum.
Eskişehir'de depreme yönelik yeterli adımlar atılmadığını kaydeden Bingöl, yetki kargaşası nedeniyle zaman kaybedildiğini söyledi.
Bugün şehrimizde tabii dün sekiz Mart'tı. dokuz Ağustos tabii dün kadın kollarımıza
Bingöl ayrıca ülkenin gerçek sorunları yerine suni gündemlerle kamuoyunun meşgul edildiğini de ifade etti.
Hayatın her alanında değer katan, emek veren ve toplumun temel direği olan tüm kadınlara şükranlarımızı sunuyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ayrıca dünyanın dört bir yanında çocuklarıyla savaşın ortasında hayatta kalma mücadelesi veren, özgürlük mücadelesi veren, uğradığı haksızlık karşısında hukuk mücadelesi veren ve esaret altında hayat mücadelesi veren tüm kadınlarımızın da yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Geçen hafta yapılan basın açıklamasında Eskişehir'in depreme hazırlığı konusunda parti olarak üzerlerine düşen görevleri yerine getireceklerini paylaştıklarını hatırlatan Bingöl, kentsel dönüşüm sürecinin ivedilikle başlaması gerektiğini savundu.
Geçen hafta yaptığımız basın açıklamasında Eskişehir'deki yerel yöneticilerimizi, merkezi hükümet temsilcilerini, meslek örgütlerini ve halkımızı harekete geçirmek, depreme hazır olmayan şehrimiz için adım atmaları için Saadet Partisi olarak üzerimize düşeni yapacağımızı ve kamuoyunu doğru bilgilendireceğimizi ifade etmiştim. bir ve yedi Mart deprem haftasıydı. Bu hafta içerisinde farklı şehirlerde etkinlikler yapıldı. Öğrencilerin deprem anında nasıl davranması gerektiği vesaire. Oysa asıl olan insan hayatını önemsenerek deprem anında, deprem öncesinde tedbirlerin alınması gerekiyor. Maalesef şehrimizde de bu konuda kayda değer bir çalışma yapılamamaktadır. Yetki kargaşasıyla zaman kaybedilmektedir. Acilen Türkiye'de bir doğal afetler ve deprem bakanlığı kurulmalıdır. Depremsellik açısından riskli illerde birinci ve ikinci Eskişehir'de bu kapsam içinde bu şehirlerde mutlaka teşkilatlar kurulmalıdır. Şehrimizde ada bazlı emsal ve kat artışı yoluyla vatandaşın cebinden para çıkmadan bir kentsel dönüşümle ancak yol alınabilir.
Bingöl, ülkede çözüm bekleyen çok ciddi sorunlar varken suni gündemlerle kamuoyunun meşgul edildiğini vurgulayarak, iktidarın suni gündem maddeleri oluşturarak milletin gerçek sorunlarını konuşturmamayı hedeflediğini söyledi.
Ülkemizde çözüm bekleyen çok ciddi sorunlar varken suni gündemlerle kamuoyu meşgul ediliyor.
Yok erken seçim, yok öne alınmış seçim, yok yeni anayasa, yok diploma vesaire. Bütün bu gündem maddeleri ekonomi, ekonomiyi düzeltebilir mi? Asgari ücretliye ve emeklilere nefes aldırır mı? Kiraları öder mi? Yozlaşmayı, sosyal çürümeyi önleyebilir mi? Borçlu olan insanların borcunu ödeme imkanı sağlar mı? Elbette hayır. Eğer diplomayı tartışacaksak buyurun tartışalım. Bu ülkenin milyonlarca diplomalı işsizlerini tartışalım. Yıllarca çalışıp, didinip, okuyup, diploma aldığı halde mülakatlarda elenen yüz binlerce kardeşimizi tartışalım. Biz milletimizi Ramazan kolilerine mahkum eden değil, hak ettiği refah seviyesine ulaştıran bir ekonomi anlayışını hayata geçirmeye, geçirmeyi tartışalım.